Karadeniz Ekonomi'den herkese merhabalar. Ben Asel Gürsoy, Yazı İşleri Müdürü. Bugünkü yayınımızda Türkiye ile birlikte yedi ülkeyi kapsayan bir federasyondan, Birleşmiş Milletler'de masası olan tek sosyal toplum kuruluşu olan Rotaryanlardan bahsediyor olacağız. Evet, Uluslararası Rotary Federasyonu iki bin dört yüz otuzuncu Bölge Başkanı Kemal Kertez stüdyomuzda. Ee, Sayın Başkan hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Ee, sizden Rotary kulüplerinin çalışmaları ve hizmetleri hakkında bilgi alacağız. Fakat e, öncelikle sıcak gündemden başlamak isterim. Malum ülkemizde e, gerekse dünyada yaşanan olumsuzluklar karşısında dayanışmanın önemi oldukça arttı. Sivil toplum örgütleri de bu kapsamda e, onlara ne kadar ihtiyacımızın olduğunun aslında bir anlamda göstergesi. Siz de bu kapsamda dünyada birinci sırada yer alıyorsunuz. E, bilindiği üzere ülkemizin güney kısmı alev alev yanıyor e, ve dolayısıyla bir sürü can ve de insan kaybımız da oldu. E, Federasyon Kulüp Başkanı olarak e, o bölgelerde destek ve çalışmalarınız oldu mu acaba?
Ee, elbette. Ee, söylediğiniz gibi maalesef çok kötü günler geçiriyoruz. Hatta çok kötü yıllar geçiriyoruz. Yani pandemiyle başladı, ardından e, ülkemizde ve maalesef hakikaten dünyada çok ciddi yangınlar var. Söndürmekte de zorlanıyoruz birçok yerde. Ülkemiz e, ciddi zarar gördü. Gerçekten can kayıplarımız oldu.
Hı hı.
E, kayıplarımız olanlar için ailelerine başsağlığı diliyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımız var. Çok acil şifalar diliyoruz. Tabii ki e, bir takım e, bizim de desteklerimiz oldu ve olmaya devam ediyor. E, ancak yangın bir e, sel felaketi gibi, bir deprem gibi bildiğimiz bir felaket değilmiş. Biz bunu gördük sivil toplum kuruluşu olarak. E, tüm felaketlerde e, biz bir takım girişimlerde bulunuyoruz ve e, elimizden geldiğince e, üye yapımızla beraber e, diğer bölgelerimizde, Türkiye'de üç tane daha bölgemiz var bizim. Toplam üç bölgeden oluşuyoruz. E, tüm üyelerimizle birlikte katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Depremlerde takip etmişsinizdir belki, bizim e, bir çadır kitlerimiz vardır.
Evet. Evet.
Dört kişilik bir aileyi tam teşekküllü olarak barındırabilecek, hem sıcağa hem soğuğa dayanıklı olarak içinde ısıtması olan kitlerimiz vardır.
Çok güzel.
Ama deprem e, konusunu biliyorduk. Biz bunları sağlayabiliyorduk.
Ama diyorsunuz evet.
E, aynı şekilde maalesef sel felaketlerinde de buna benzer şeyler yapıyorduk. Fakat e, yangında işin açıkçası ne yapacağımızı bilmiyormuşuz. Tüm ülke olarak bilmiyormuşuz.
Ülke olarak bilmiyormuşuz, evet maalesef.
E, her gün çok farklı bilgiler geldi. Bizim arkadaşlarımız sahada çok yakından takip ediyorlar. Hem yerel yönetimle hem merkezi yönetimle ilişki kuruyorlar. Biz neler sağlayabiliriz? Bizlerden e, nasıl bir e, fayda gidebilir oradaki e, insanlarımıza?
E, birincisi e, yangında çalışan e, o orman işçilerinin, yangın işçilerinin çok ciddi ihtiyaçları çıktı ilk etapta. E, yanık kremleri olsun, e, suni gözyaşı damlaları olsun, yanmaz eldiven, yanmaz ayakkabı, giysi olsun. E, bunlar ilk etapta e, maalesef yetersizdi. E, bunlara destek olmaya çalıştık. E, tabii ki diğer sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte Eczacılar Odası çok büyük destek verdi bize.
Evet.
Onların sayesinde gerekli olan yerlere ilaçlarımızı toplayabildik. E, bu yardımları ulaştırdık. E, onun ardından tabii ki barınma ihtiyaçları vardı. E, e, Manavgat bölgesi simge yangınımız olarak düşünülürse en büyüğü orada. E, sağ olsun oradaki halkımız e, Türk yardımseverliğini hemen gösterdi.
Hı hı.
Tüm otel işletmelerimiz, kapalı olanlar dahil otellerini açtı.
Hı hı.
E, orada barınmalarını sağladılar. E, ama işte Marmaris'te, Bodrum'da e, bunu sağlamak daha zordu. Özellikle Marmaris'te e, orada maalesef otellerimiz de hasar gördü.
Hı hı.
E, bunun e, ardından hayvanlarını kaybeden e, halkımız var. Evini kaybeden halkımız var.
Evet, elbette.
E, arıcılık yapanlar, arılarını kaybedenler var.
Hı hı.
E, onların geçim kaynaklarıyla ilgili ciddi problemler var.
Evet.
E, ilk etapta hani günlük yaşamlarını sürdürebilecekleri yardımları ulaştırdık. Ulaştırmaya da devam ediyoruz. E, hatta şu an Antalya Büyükşehir Belediyesi ile de e, beyaz eşyaları konusunda oradaki halkımızın e, yardım kampanyalarımızı devam ettiriyoruz. Ama bence sivil toplum kuruluşu olarak, devlet olarak hepimizin üstüne düşen bundan sonraki aşama, e, burada evlerini kaybedenlere devletimiz bir e, ev yapma taahhüdünde bulundu, Çevre Şehircilik Bakanlığımız. Bu evlerini yaptıktan sonra da tabii ki geçimlerini halen sürdürebilmeleri için bizlerin destek olması lazım.
Tabii.
E, bizim bu konularla ilgili e, Uluslararası Rotary'de bir vakfımız var. E, o vakfımız bu tip projelerimizi destekliyor. E, hatta şu anda biz Karadeniz bölgesinde buna benzer bir e, gazi ve şehitlerimizin yakını olan kadınlarımıza hayvan desteğinde bulunuyoruz. Geçimlerini sağlamak için.
Çok güzel.
E, aynı bu şekilde projelerimiz de devam edecek. E, söylediğim gibi elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama e, bizler çok hazırlıksızmışız, çok bilgisizmişiz.
Evet. Çok güzel. Evet. Evet, elbette.
E, bundan sonra da e, aynı depremde olduğu gibi bilinçlendirme faaliyetlerine de çok ciddi bir önem vermemiz gerektiği ortaya çıktı.
Evet.
E, kamu kurumlarıyla birlikte bunları oluşturacağımıza inanıyorum ben bundan sonra.
Evet, peki e, dünyamız e, ve ülkemiz e, pandeminin de etkisinde bu arada hala devam ediyor biliyorsunuz, savaş vermekte. E, tüm derneklerin ve kuruluşların da e, çalışmalarını olumsuz etkileyen bir süreç bu e, haliyle. Siz peki e, bu süreci nasıl yönettiniz? E, Projelerinizi tamamlayabildiniz mi? Kulüp olarak nasıl başa çıktınız, savaştınız bu durumda?
E, elbette ki çok etkiledi bizleri ama biz teknolojiyi iyi kullanabildik. Bunu çok açık söyleyebilirim. E, bizlerin online toplantı yapabilme, online tartışabilme platformlarını çok iyi kullandık. E, biz onların sayesinde hakikaten kamudaki dostlarımızla da toplantılarımızı yapabildik. Halkın ihtiyaçlarının neler olduğunu tespit ederek biz projelerimize aynı şekilde devam ettik. Tabii ki hem kendimize hem de e, ulaştığımız e, insanları koruyarak, gerekli tedbirleri alarak. E, İlk başta yiyecek yardımları vardı biliyorsunuz, sokağa çıkamıyordu yaşlılarımız. Sağ olsun tabii ki biz bunları yaptıktan sonra devletimiz çok ciddi katkılarda bulundu.
Evet.
E, hepsinin yardımlarına koştu. E, biz bununla birlikte e, okullarımızda e, tablet eksikliği olan çocuklarımıza tablet sağladık. E, geçen yıl için bin yüz adet tablet sağlayabildik. Şu an devam ediyoruz gene bunlara. Ümit ederim pandemi devam etmez. Ama e, hem pandemiyle birlikte hem de pandemi sonrasında çağımızın gereği çocuklarımızın bu tip araçlara ihtiyacı var eğitimlerinde. Artık eğitim sistemleri de değişmeye başlıyor. E, her şeyi online bir şekilde takip edebilme şansımız var. Dünyayla e, ciddi bir entegrasyona ihtiyacı var çocuklarımızın da.
Evet, elbette.
E, bu sebeple e, biz e, bu tablet yardımlarına da devam edeceğiz.
Çok güzel.
Onun dışında e, biz halen farkındalığı yapıyoruz. Spina bifida diye bir hastalıkla geçen sene pandemi döneminde e, ciddi bir e, farkındalık projesi yaptık. E, bu çocuklarımızın anne hamileyken ilk bir ayında, hamileliğin ilk bir ayında ortaya çıkan bir hastalık. E, omuriliğinde bir açıklığın kalması. Bunun sonucu olarak çocuğun tamamen hareketsiz kalması, hiç hareket edememesine kadar uzanan rahatsızlıklar oluşabiliyor.
Hı hı.
E, bunu bilinçlendirmek, e, bu tip hastalarımıza öncelikle e, te-, genellikle tekerlekli sandalyeye ihtiyaçları oluyor. Bunu sağlayabilmek için e, bizim her sene Antalya'da koştuğumuz Run Anatolia diye bir projemiz var. Bu projede e, bağışlar topladık ve biz orada da bin çocuğumuza e, tekerlekli sandalye, iki yüz sandalye sağladık. E, bununla birlikte yine yani Karadeniz'de olmakla birlikte buradaki projeleri de e, çok beğenerek anlatmak istiyorum. Aynı şekilde Samsun'da e, bu hastalıkla ilgili de bir girişimde bulunduk. Hastalığın tek sebebi annenin hamile kaldığında folik asit eksikliği ve bunu ilk ayda tamamlayamazsa çocukta maalesef bu rahatsızlık çıkıyor.
Hmm.
E, birçok gebe annelerimiz düşündüğümüzde hamileliğini zaten ilk ayın sonunda öğreniyor.
Evet.
E, orada Halk Ekmek Fabrikası anlaşarak Yeni bir ürün çıkarttık. Folik asiti yüksek olan bir ekmek. E, ondan sonra da bu ekmeğin tüketilmesi için yeni evlenenlere e, ve anne adaylarına, e, çocuk düşünen anne adaylarına bu ekmekten düzenli olarak tüketmelerini önerdik. E, bunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Çok basit bir önlem. Avrupa'da birçok ülkede var bu önlem. E, ilaçlarla da takviye olabilir ama e, bir yerden folik asit eksikliğinizi bilemezseniz e, hiç kimse size durduk yere ilaç vermeyecektir. Zaten hani bunu e, doğal yoldan bir şekilde alabilecekken de ilaç kullanma, düzenli ilaç kullanmaya gerek olmadığını düşünüyoruz. Bunu yaygınlaştırabilirsek belki de aynı e, Rotary'nin bin dokuz yüz seksen beşten beri çocuk felciyle savaştığı gibi belki spina bifida'yı da ortadan kaldırabiliriz.
Hemen o konuya da gelebilir miyim?
Tabii.
Yani fon ve bilinç, e, fon ve bilinç yaratma konusunda gerçekten başarılı adımlar atıyorsunuz. E, sağlık konusunda da keza öyle saymış olduğunuz şeylerde. Yani gerek mesaj, etkinlik, e, farkındalık, e, kulüpleriniz, e, para olarak da emek sarf ediyor, zaman olarak da. seksenlerden beri gelen de, e, çocuk felcine son girişiminizde, e, çok başarılı, e, adımlar attınız.
Evet.
Peki dünyanın dikkati, e, Covid on dokuz üzerinde iken, e, küresel olarak çocuk felcine vermiş olduğunuz önem hala devam ediyor mu? E, öncelik durumu değişti mi? Öyle söyleyeyim mi?
Önem tabii ki, hayır, kesinlikle biz ikisini de beraber devam ettirmek istiyoruz. Ee, Covid'de de e, çok ciddi çalışmalar yapıyoruz ama çocuk felcimiz, e, bu konudaki savaşımız kesinlikle bitmediği gibi artarak devam ediyor.
Evet, maalesef.
E, yani çok büyük bir mutluluk ki şu an sadece Afganistan ve Pakistan sınırında savaş bölgesinde var.
Evet.
Bunun dışında dünyanın e, tüm yörelerinde, tüm coğrafyasında e, artık çocuk felci görmez hale geldik. E, biliyorsunuz mültecilerin gelip gitmesi var. Yani tüm ülkelerde olabiliyor. Bu konuda e, Sağlık Bakanlığımız ilk gelişlerinde e, Güney bölgesinde yedi ilimizde yeniden bir aşılama kampanyası yaptı. Bunların önlemlerini aldığımız sürece yeniden görmeyeceğiz. Görmüyoruz da. E, çünkü çok tehlikeli bir hastalık. Bir enfekte olan kişi iki bin kişiye bulaştırıyor.
Evet, maalesef korkunç oluyor.
İnanılmaz hızlı yayılıyor. E, bunu da e, sadece maddi olarak değil, e, Rotaryenler gerçekten aşılamada birebir çalışıyor. E, bununla ilgili acı bir haberimiz var. Geçen sene işte Afganistan'da gözüküyordu. Maalesef üç Rotaryen dostumuz çatışmalarda hayatını kaybetti bu aşılama işlemlerinde. Ama biz çocuklarımızın geleceği için, sağlıklı olmaları için aynı şekilde savaşmaya devam edeceğiz.
Çok güzel. Rotary olarak yaşadığınız coğrafyanın ısrarcı, ıı, sorunları konusunda harekete, e, geçme sorumluluğu içerisindesiniz. E, bu anlamda, e, eğitim, hizmet, sağlık, e, kültür anlamında da, e, dokunuşlar yapıyorsunuz. E, anlatmak istediğiniz, e, buna ilaveten projeleriniz varsa, e, dinlemek isteriz.
Efendim tabii ki e, çok e, farklı sorunlarımız çıkıyor.
Her zaman e, insan geliştiği için, e, nüfusumuz farklılaştığı için, e, uzun süredir de içimize e, gelen e, göçmenler olduğu için ya da sığınmacılar olduğu için, hangisinin doğru tabir olacağını çok iyi bilemiyorum ama e, sonuçta ihtiyacı olan insanlar, savaştan kaçarak gelen insanlar, e, çocukları var, bunların barınma sorunları var, eğitim sorunları var.
Evet. Evet, doğru.
E, onlar için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, mesela e, Eski, Eskişehir'de e, mevsimlik tarım işçileri için e, bir eğitim kampüsü yapıldı. Burada çocuklarının gündüz de gündüzleri eğitim alabilmeleri için. Tabii ki bu mevsimlik tarım işçisi dediğinizde artık bu göçmenlerimiz de bunun içine giriyor.
Evet, evet, evet.
Onların düzenli ders alabilecekleri, günlük faaliyetlerde bulunabilecekleri bir anaokulu, bir ilkokul gibi. Tabii ki daha üstüne henüz gidemiyoruz. Yeni başlamış bir proje bu. Ee, günlük sağlık taramalarını yapacakları bir kampüs yapıldı. Ee, ümit ederim bunları artırabiliriz. Şu anda da e, Adana'da böyle bir girişimimiz var. Adana'daki tamamen e, Suriyeli göçmen çocuklarımıza yönelik. E, burada da mevsimlik tarım, tarım işçilerimiz var ama oradaki ağırlık evet göçmenlerden oluşuyor. Aynı Eskişehir'dekine benzer şekilde bir kampüs kurup orada bu çocuklarımızın hem eğitimlerini hem de ülkemiz çocuklarıyla adaptasyonunu sağlamak istiyoruz. Çünkü biz bu çocuklarımız, hepsi bizim çocuklarımız, birlikte yaşayacağız, birlikte yaşamayı öğrenebilmeliyiz. Karşılıklı olarak iyi niyetle bunu bir şekilde sağlamak zorundayız. Burada yaptığımız her türlü destek ülkemize geri artı değer olarak kazandırılacaktır diye düşünüyoruz.
Gel.
O yüzden de bunları takip ediyoruz biz.
Evet. Ee, peki e, şunu da sormak isterim. Kulüplerinizde e, ülkenin içinde bulunduğu durum, durumlar ve sorunlar konuşuluyor, toplumsal konular. Siz de bunun üzerine projeler üretiyorsunuz tabii ki. Peki e, e, Rotary olarak sizce Türkiye'de neler değişmeli? Bunu da sormak isterim.
E, Türkiye'de en çok değişmesi gereken birincisi dinlemeyi öğrenmeliyiz. E, çok e, hızlı refleks gösterebiliyoruz. Bu güzel bir şey aslında. Maalesef e, bu yangın konusunda da bu refleksi gördük. E, güzelliği olduğu gibi zararı da var. E, birbirimize kulaktan dolma, özellikle sosyal medyadan e, alınan bilgilerle yanlış hareketlerde bulunabiliyoruz. Fayda yerine zarar oluşturabilme ihtimalimiz çok yüksek oluyor.
E, gereğinden fazla aynı üründen yardımlar gönderdik. Bunları sahada arkadaşlarımız takip ettiği için çok iyi biliyorum. E, hiç ihtiyaç olmayan ürünler gönderdik. E, niyet iyi ama e, kaynaklar ne olursa olsun hiç kimse için sınırsız değil. Devletler için bile sınırsız değil ki bizler için çok daha kısıtlı.
Doğru.
Bu kaynaklarımızı çok doğru yere kanalize etmeliyiz. Bunun için de farkındalık projeleri yapmalıyız. Her konuda. Ee, biz e, Erken Tanı Hayat Kurtarır diye bir proje yapmıştık. Yıllardır yapıyoruz. Halen yapıyoruz. Ee, kadınların meme kanserini erken tanıyabilmeleri, öğrenebilmeleri. Çünkü tedavi edilebilir bir kanser türü.
Evet.
Yani çok büyük oranda başarı var.
Doğru.
Ee, bunu bilinçlendirdikten sonra da ilgilisine, yani devlete teslim etmemiz lazım. Çünkü biz e, kamunun tamamına hitap edebilecek insan gücüne sahip değiliz. Ekonomik güce de sahip değiliz. Ee, biz bu projelerden sonra ketemlerin arttığını, hatta gezici ketem araçlarını artırdığını gördük Sağlık Bakanlığı'nın.
Ne kadar güzel.
Sağ olsunlar, yani köylere kadar gidip kadınlarımızı muayene ediyorlar. Bu konu hakkında bilinçlendiriyorlar. Bu tip konuların tamamında e, bilinçlendirme, farkındalık projelerinin peşindeyiz. Biz bir yardım kuruluşu değiliz. Biz tamamen farkındalık yaratan ülkedeki sorunları tespit edip, grupların büyüklüğü küçüklüğü önemli değil, herkes için olan sorunları tespit edip, onun için çözüm yolları üretebilip, daha sonra da ilgilisiyle ortaklaşa e, işe devam edip, o projeye devam edip sonra da onlara teslim etmek.
Harekete geçin.
Biz yeni konular hakkında yeniden çalışmaya başlamayı tercih ediyoruz. Bütün çalışmalarımız da bu yönde gidiyor.
Tam da oraya geleceğim o zaman. Ee, çünkü şöyle bir şey var. Ee, yani toplumun her alanını etki ediyorsunuz ama belli bir kesim tarafından da e, nasıl diyeyim e, kabul görmeyen bir yapınız var. Yani kimileri için İslamiyet dışındaki bir dinle bağdaştıranlar var. Kimileri için çeşitli siyasi güç atfedenler var. E, yani bir toplumun birliğini başlatmanın ilk adımı da e, güven kazanmaktır. E, siz tam da o noktada onu sormak isterim. Toplumun güvenini bu anlamda kazanabildiniz mi Rotary olarak?
E, dokunabildiklerimizde kazandığımıza yüzde yüz eminim. Ama dediğim gibi biz herkese dokunabilme şansına sahip değiliz. Burada bizim biraz hatamız var. E, biz kendimizi çok iyi tanıtmıyoruz dışarıya. E, halkla ilişkiler konusunda belki biraz zayıfız. E, bu konuya biraz önem vermek lazım belki. Ama biz e, projelerimizi götürdüğümüz, faydalanan insanların hepsinin bizden memnun olduğunu ve ne yapmak istediğimizi gördüklerini oturup konuşuyoruz.
Çok güzel.
E, çok net geri dönüşler alıyoruz. Hatta daha sonra bir takım ihtiyaçları olduğunda bize dönüş yaptıklarını da görüyoruz.
E, evet, biraz kendimizi tanıtmamız lazım. E, hani Rotary'nin ne olduğunu anlatabilmek çok kolay bir şey değildir sözcüklerle ama neler yaptığımızı biz e, toplumla daha iyi paylaşırsak e, herhalde bizim hakkımızda e, daha iyi fikir edinebilirler. E, biz siyasi değiliz. Bu yüzde yüzdür. Bizim kuruluş e, felsefemizin içinde e, din, dil, ırk, yani birçok e, yerde din, dil, ırk, siyasi görüş ayrıcalığı olmayacaktır diye yazar.
Hı hı.
Bizde gerçekten yoktur. Cinsiyet ayrımımız yoktur. Tamamen eşitlikçiyiz biz. E, bunu çok iyi kullanan bir sivil toplum kuruluşuyuz.
Hı hı.
E, bu konuda hiç kimsenin endişesi olmasın. Keşke siyasi gücüm olsaydı, yani çok daha fazla şey yapardım ama öyle bir gücümüz yok. <laughs> Öyle bir şeyin peşinde de değiliz.
Hı hı, hı hı.
E, yani eğer o kadar güçlü olsaydı çok şeyler değiştirirdik diye düşünüyorum.
<laughs> Mutlaka. Peki, e, siz Rotaryen olarak Türkiye yeterince tanımıyor dediniz. Demek ki medya iletişim konusunda belki bir tık kendinizi de öz eleştiri yaparak e, çok yeterli olmadığınızı söylediniz.
Evet.
Peki e, hemen o noktada şeyi de sormak isterim. Kendinizde kulüpleri partner bulmakta zorlanabiliyor musunuz? Yeni üyeler kazandırmakta. E, hem de devamında e, diğer insanların, yani iş hayatında aktif olarak çalışmak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
E, onların kulüplerinizde üye olabilmesi için gerekli şartlar, kriterler nelerdir? Ve genel olarak da yine biz de buradan da e, aslında sıcak gündemden başladık. Rotary e, anlattınız aslında e, bütün projelerinizle, hizmetlerinizle, çalışmalarınızla. E, sizin ağzınızdan da tam olarak Rotary ne anlama geliyor? Bunun bir kez daha burada altını çizmiş olalım. Çok da e, iyi olur diye düşünüyorum.
E, şimdi partner bulma konusuna gelirsek, e, biz yeni üyeleri her zaman açığız. Bizim tüm toplantılar, biz bir kısmımız böyle her hafta düzenli toplanıyoruz, bir kısmımız da on beş günde bir toplanıyoruz. E, bu tamamen derneklerimizin kendi seçimlerine bağlıdır. Toplantılarımızın tamamı genel kurul, seçimli genel kurullarımız hariç, toplantılarımızın tamamı herkese açıktır. Kapıyı çalan herkes içeri girip bizim toplantımıza katılabilir.
Çok güzel. Yani medyada söylenildiği gibi öyle üstü kapalı e, masa başı toplantıları falan yok yani.
Yok efendim, yani e, şimdi bizim toplantı yerlerimize bakarsanız genellikle e, birçok otelin toplantı salonundayız.
<laughs> Evet. Evet, aynen öyle.
Halka açık yerler, kapılar sonuna kadar açıktır.
Aynen öyle. Evet. Evet.
Burada bize hizmet eden görevliler bizle beraberdir.
Çok güzel. Evet.
E, yani neler yaptığımızı, ne konuştuğumuzu e, çok net bilirler. E, bizim öyle bir saklayacak, edecek bir şeyimiz yok.
Çok güzel.
Hatta çok gururla sohbet ederiz onlarla. Yaptıklarımızdan gurur duyuyoruz.
Hı hı.
E, faydalı olduğumuza inanıyoruz. E, zorluk çekiyor muyuz? Evet, çekiyoruz bu tanıtım sebebiyle. E, önce kendimizi e, üye adaylarımıza da yeniden anlatmamız gerekiyor. E, bizi tanıyarak gelen sayısı bazen az oluyor. E, bizim sadece tek bir şeyimiz vardır. Tabii ki bir Rotaryen'in mutlak surette üye olabilmesi için o kişiyi bize önermesi lazım. Tanıyan birisi lazım.
Evet.
Kapıdan girebilir, Benim, e, bizim toplantımıza iki kere geldikten sonra birimizin tanıdığı olur o kişide.
Referans lazım.
Yani mutlaka bir Rotaryen'i yüzde yüz dışarıdan önceden tanımak zorunda değil. Biz hemen tanışabiliriz. E, yeter ki e, bizim gibi proje yapmaya, insanlığa faydalı olmaya niyetli olsun. Bu niyet olduktan sonra e, herkese kapımız açık. Keşke bizlere e, daha çok destek veren olsa. Üye olmadan da destek verebilirler. Yeter ki bizim felsefemize uygun olarak topluma faydalı işler yapmaya gönüllü olsunlar. Ee, bizim derneklerimize girerken gönüllüsünüzdür. Gönüllü olarak gelirsiniz. Ne yapacağımızı bilirsiniz. Ama geldikten sonra e, insanlara hizmet etmek için görevlisinizdir. Orada gönüllülük kalmaz. E, tabii ki dönem dönem e, biz rotasyonlar yaparız. Yani herkes yoruluyor. E, gerçekten yorucu bir şeydir. E, belki biliyorsunuzdur bizde e, tüm görevler birer yıllıktır. Yani emin olun ikinci yıl ya da üçüncü yıl kalın deseniz de o bir yıllık görevden sonra kalacak hali olmaz üyelerimizin. <laughs> Bir an önce devretmek isterler. Çok yorucu. Gerçekten e, verimli olarak çalışıyoruz.
Evet, doğru, çok doğru.
Hı?
Emeklerinize sağlık.
Evet, sağ olun, teşekkürler.
E, yayınımızın da sonuna geldik. Eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen buyurun.
Ee, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ya bazı örneklerim Karadeniz'den oldu. Belki tesadüf ama gerçekten çok beğendiğim projelerdi. Yani Karadeniz halkının bir de böyle pratik zekası çok <laughs> yüksek gerçekten. Ee, onlarla birlikte e, güzel projeler üretiyoruz. Bu yörenin halkı için üretiyoruz. Ee, aslında tüm Türkiye için üretiyoruz. Bizim ana hedefimiz hangi derneğimiz hangi ildeyse, yani Ordu Kulübümüz biz öncelikle Ordu yöresinin halkı için hizmet eder.
Hı hı.
Daha sonra buradaki halkın ihtiyaçları karşılandıktan sonra dışarıya doğru açılırız.
Sonra da.
Tabii ki uluslararası bir kuruluş olduğumuz için biz e, Somali'ye de yardım yapıyoruz, Kenya'ya da yardım yapıyoruz, Avustralya'da da var.
Tabii.
Yani daha doğrusu oradaki projelere katkılarda bulunuyoruz.
Hı hı.
E, biz Gana'da bir e, sağlık sistemi kurduk. Gana hükümetiyle beraber onlara konteyner sağlık kabinleri götürdük. sekiz tane kurduk orada. E, gerçekten bizim için e, sağlık kabini diyoruz ama orası için hastaneydi bunlar.
Evet, tabii, tabii.
Yani oradaki insanları da e, bizim insanlarımız olduğunu, yani aslında biz dünya vatandaşı olmayı öğrendiğimizde sorunların çözüleceğine inanıyorum.
Aslında bir dostluk kulübü ve bir iyilik hareketi başlatıyorsunuz. Tam anlamıyla, tam olarak da karşılığı bu.
Evet.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, sizlere başarı ve sağlık diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Karadeniz Ekonomi adına da tüm okurlarımız ve izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.